Merhaba arkadaşlar. Ee, biraz önce Ankara yarışlarını yorumlamıştık. Şimdi de İstanbul yorumlarınıza geçiyoruz. Burada günün birinci koşusu maiden bir yarış. bin üç yüz metre çim pistte. Burada bir numaralı Abdül bizim ilk atımız. Gökhan Kocakaya idaresinde. Koştuğu yarışlarından sonra Safkan hazır duruma geldi. Yine Atmanların Halis Karataş'la Meaning of Time isimli safkanı iki tane ikinciliğin arkasından bugün güzel bir yarış koşabilir. iki numaralı Down Runner ve üç numaralı Kando'da yine kuponlarımızda olabilir. Geliyoruz ikinci koşuya. İkinci koşuda şartlı on dokuz bir mücadele. Uzun mesafeli bir yarış. Burada üç safkandan bahsedeceğim. iki numaralı Skyvan uzun mesafeye çıkıyor. Orijin itibariyle uzuna koşacağını düşünüyorum. üç numaralı Uygur'un oğlu yine Mustafa Çiçek idaresinde yarışta ağırlığını koyacaktır. Mertcan Çelik'le Ayro yarışta diğer bir şans verdiğimiz isimdir. Mehmet Kaya'nın bir numaralı Anadolu Destanı da bu koşuda yine şans olacak isimlerdir. Yani özetle söylersek iki, üç, beş ve bir nolu safkanlar burada bizim gözümüze takılan safkanlar. Yarın iyi koşmasını beklediğimiz safkanlar. Geldik kadın amatör biniciler koşusuna. Ya bu tarz yarışlarda da hep böyle yani güzel oluyor aslında. Bayanların yarışlara katılması çok hoş oluyor. Burada eğer normalde koşacak olsalardı bu yarışta bir numaralı Gürobası'nın tabii ki koşuda ağırlığını koyacağını söylerdik. Yine aynı şekilde olmuş. Birbirinden çok uzak handikaplarda bir yarış. Yani günün üçüncü koşusunda bir numaralı Gürobası'nı günün teki olarak önerebiliriz. Ve ee, yanına at yazmak isteyenler de dört numaralı Alavara, altı numaralı Güneşin Doğuşu'nu değerlendirebilirler. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde arkadaşlar sekiz numaralı Bete Origins kazandığı yarıştan sonra Karataş'ta günün favorisi olarak karşımıza çıkıyor. Yine bu yarışta bir numaralı Tigris yarışa ağırlığını koyabilir. üç numaralı Alkız Saadettin Boyraz da yarışa süratlendirecek. Koşuyu bir çırpıda bitirmeye çalışacaktır. dört numaralı Fly Space de Kocakaya idaresinde güzel bir yarış koşacaktır. Buraya sekiz, bir, dört ve üç diyoruz. Bu Famous'ta çok fazla koşuyor arkadaşlar. Yani aşırı koşuyor. Kısa vade, şartlı ne bulursa koşuyor. Bugün de belki bir şans olabilir diyeceğiz ama Yorumlarımıza devam edelim. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde arkadaşlar, burada da Karataş'ta koştuğu üç yarışında da üç birincilik elde eden Magic Flute büyük ihtimalle koşunun önde giden ismi olacaktır. Yine sekiz numara Prenses Sylvester son katıldığı yarışında favori çıktığı halde üçüncü oldu. Bugün o da güzel bir yarış koşabilir. Yine açık yarışlar arkası sonrasında Özcan Yıldırım'la iki numaralı Horror koşuda diğer şans verdiğimiz isimlerdir. üç safkana yer vereceğiz burada. Diğer safkanların da şansı tabii ki var. Bütçeniz dahilinde yazabilirsiniz. Geldik grup üç koşuya. Burada dokuz numaralı Valley of the Flowers günün kazananı olacağını düşünüyoruz. Bu safkan yarın da zaten çok yüksek bir oynanma oranına sahip olacak. Fakat burada ben ee, dört numaralı General Brella'dan çok güzel bir yarış bekliyorum. Ve on iki numaralı Çayka'da tabii ki rakip olacak safkanlar. Yani bu üç safkanın dışına çıkmaz ama büyük ihtimalle dokuz numara bu grupta bunların bir adım önünde olduğunu görüyorum ben. Gelelim yedinci koşuya, grup iki bir koşu. Bu koşuda da arkadaşlar öncelikle dört numaralı oğlum Doruk'tan bahsetmek istiyorum. Bu safkan koşuya ağırlığını koyacaktır. Grup iki bir yarış. Tabii ki burada hepsi birbirine denk safkanlar. Baktığımız zaman Winstor her zaman açık yarışlarda şans buldu. Yine Denso, Shakespeare son dönemde İngiliz atların içinde e, sıyrılan isimler. Bu safkanlar da bir araya gelmişler. Burada benim gözüme çarpan bir detay var. O da tek dişi atın, Altın Sima'nın hani bu yarıştaki kaydolması. Uzun mesafe kum yarışında en son koştuğu, kendi yaşıtlarıyla koştuğu yarışı kazanmıştı. Bugün de şansı olabileceğini düşünüyorum. Geliyoruz sekizinci koşuya. sekizinci koşuda arkadaşlar bir numaralı Soydere uzun mesafe yarışlarını çok sever. Kocakaya idaresinde yarın bu grupta söz sahibi olacaktır. Önceliğimizi Soydere'ye veriyoruz arkadaşlar. Bu safkanımız uzun mesafe yarışlarında çok başarılı. Yine yarın önde bu sefer bomboş kaçacağını düşündüğüm Dündarzade de tek rakibi olacaktır. Diğer safkanlara çok şans vermiyorum arkadaşlar. Ya Soydere kazanır ya da Dündarzade koşuda etkili olur. O da önde çok çünkü rahat bırakırlarsa Dündarzade'nin çok büyük şansı var. Geliyoruz iki bin dört yüz kısa vade yirmi bir koşuya. Arkadaşlar bu koşuda Yine dört ve yedi yaşa kadar bir sürü safkanımız var. Bu koşuda üç numaralı A Turbo'yu ön plana alacağım. Yine e, Kocakaya İdaresi'nde çok güzel yarışlar koşan üç dört numaralı Alev Kıran, beş numaralı A- Aklı Selim, altı numaralı Can Seklavi'de koşuda şanslı olabilecek diğer safkanlar. Ee, burada hafif kilo avantajıyla on bir numaralı Baba Tahsin ve on numaralı Fırtınalar Diyar'da her an koşuya ağırlığını koyabilir. Bu sekiz numaralı Manik Fue'de uzun mesafeli yarışlarda güzel yarışları var. Onu da yazarsak burayı kapatmış oluruz. Tekrardan başa dönersek arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Numara olarak size söyleyeceğim arkadaşlar. dört, bir, iki, üç dedik birinci koşu için. İkinci koşuya geldiğimizde üç, üç, beş, iki ve bir nolu safkanlardan bahsettik. Üçüncü koşuya geldiğimizde bir numaralı Gürobası'nı günün bankosu olarak önerdik. Günün dördüncü koşusunda sekiz, bir, iki, üç, dört nolu safkanlara şans verdik. Günün beşinci koşusunda beş, beş, sekiz ve iki dedik. Günün altıncı koşusunda dokuz alternatif banko dedik. Rakip olarak on iki ve on dördü verdik. Günün yedinci koşusunda ise dört, beş, bir, iki ve altı dedik. Günün sekizinci koşusunda bir numara büyük ihtimalle kazanır. Fakat beş numaralı Dündarzade'nin de önde boş kalması halinde çok büyük şansı olacağını söyledik. Bir alternatif banko, iki atla geçmek isteyen de bir beş geçebilir burayı. Günün son koşusunda üç, dört, beş ve altı nolu safkanlara şans verdik. Ayrıyeten kilo avantajıyla sekiz, on ve on bir dedik. Arkadaşlar bugünkü yorumlarımızı da bitiriyoruz. Hepinize bol şans diliyorum. İyi akşamlar.